Evet, katlanabilir masamızı da yaptık. Şimdi hadi bakalım. Şu şekilde. Şöyle açıyoruz. Şöyle. Evet. %100 çam. Elimizden geldiğince kusursuz bir şey yapmaya çalıştık. Evet. Bu. Tabii balkona benim uymadığı için şurada bir ek yapmak zorunda kaldım şunlara. Bombeli olduğu için. Şimdi çok güzel hanımla kahve içeceğiz artık. Allah, sonunda bitti. Şöyle bir ileriden alalım. Evet, bu. Elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Malzemeler belli zaten. Sipre, matkap, degobaş, metre falan filan. Şu şekilde onluk uç çok işe yaramıyor. Ama şunda ikilik uç kullanmanız lazım vidalar atmak için. Bu da 3, 3,5 50. Evet. 3,5 50. Bu kaçlıkmış? Bu üçlük uç. Bu buna geniş geliyor. Ben dörtlüğü kullandım. Bak şunlar dörtlük bende. Şu vidalar dörtlük. Buna sıkmak için önce üçlüğü kullandım. Yuva açtım. Sonra dörtlük vidayı sıktım. 4'e 5 benim kullandım. Ama ondan önce kullandıklarımda 3,5'a 5'ti. Onun için de ikili uç kullanmak zorundasınız. Bunu bilin. Dikkat edin. Bakın şöyle çamın güzelliği. Bunun daha korumasını atacağım. Zımparasını yaptım. Korumasını atacağım. Geçen hafta böyle bir şey yapmıştım. Eldeki tahtaları değerlendirmiştik. Bunları da takım olsun diye hanım dedi ki böyle böyle bir de çay içecek, kahve içecek bir masamız olsun. Tamam dedik. Sen iste biz yaparız hanımım. Yani şu çam doğal güzellik. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunun ilk kat verniğini attık. Görüyorsunuz bakın şu an ahşabın damarlarına kadar emmesini bekliyorum. Bu emdikten sonra ikinci kat parlak verniğini atacağız. Ve böylelikle neyin eksik olduğunu görmüş olacağız. Selülozik, sentetik tiner ve Pinosan parke verniği. Bunu ilk %10 katıyoruz. Az bir şey. Seyretmek maksadıyla damarlarına kadar emmesi için. Bu koruma verniği. Bir sonrakinde de üst kaplama atacağız. Zaten görüyorsunuz bakın. Kimi yer parlak. Ahşabın emdiği nasıl belli oluyor değil mi? Doyum noktasına ulaşıyor.
Acemilik silmede biraz şey yapmışız ama zımparada olsun. Hanım, bu da bizim saksılık. Şunun devamı. Buna da attık biraz vernik. İkinci kat buna da atacağız. Burası bizim ahşap dinlenme köşemiz olacak. Çok güzel. Bak budaklar nasıl çıkıyor ortaya. Hanım eline sağlık kocacığım desene. Der misin? Lütfen.
Eline sağlık.
Kocacığım onu ben ekleyeyim. Şurası da bizim çiçeklik. Çok güzel olacak.